Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Ama transfer gelişmeleri de var. Hemen sayfanın başında sizler de görüyorsunuz. Pep Grealish'e kapıyı gösterdi. İngiliz Yıldız'ın Manchester City'den ayrılığı neredeyse kesinleşti. Guardiola Fulham maçında kadroya almadığı Grealish için inanılmaz bir oyuncu ve oynaması gerekiyor bu sezon ve geçen sezon burada oynamadı. Burada mı kalacak yoksa gidecek mi, cevabı Jack ve menajeri verecek ifadesini kullandı. Fenerbahçe ihtimali masada, Milan ihtimalinin kalmadığına ilişkinde gazete detaylı bir şekilde transfere yönelik olarak bilgilere yer vermiş. Skriniar'ın alternatifi Victor Lindelöf ifadesi de Sarı lacivertler kiralık sözleşmesi bitecek olan Milan Skriniar'ın bonservisini almak istiyor ancak Paris Saint Germain'in 20 milyon avroluk beklentisi ve oyuncuya başka taliplerin de olması yönetimi alternatifler için alternatiflerde çalışıyor. Bu isimlerin başında da 2017'de Mourinho tarafından Manchester United'a transfer edilen Victor Lindelöf, İsveçli stoper, Kırmızı Şeytanlara veda etti. Mourinho'nun bonservisi elinde olan 30 yaşındaki eski öğrencisi için yeşil ışık yaktığı öğrenildi. Transfere yönelik haberler bu şekildeydi. Maçla ilgili Mourinho galiba gitmiş. Faik Çetiner'in maça ilişkin Faik abimizin değerlendirmesi, Fenerbahçe'nin 4-2'lik Hatay maçını değerlendirdi.
Sezonu Süper Lig'de ikinci sırada tamamlayarak büyük bir hayal kırıklığı yaşayan Fenerbahçe'de gözler tamamen yeni sezona çevrildi. Yönetim güçlü bir kadro kurarak hem ligde şampiyonluğu hem de Avrupa'da başarıyı hedefleyen bir yapı oluşturmak istiyor. Bu doğrultuda hem takıma katılacak yeni isimler hem de ayrılması planlanan futbolcular netleşmeye başladı. Fenerbahçe'nin sezon başında Juventus'tan kiralık olarak kadrosuna kattığı ve sözleşmesinde satın alma opsiyonu bulunan Filip Kostic'in durumu da netlik kazandı. Sarı lacivertli takımda zaman zaman performansıyla eleştirilen ancak istikrarlı şekilde forma giyen Kostic için Juventus'tan önemli bir adım geldi. 14 Haziran'da başlayacak olan FIFA Kulüpler Dünya Kupası'na hazırlanan İtalyan devi Juventus, bu önemli turnuvada kadro derinliğini artırmak amacıyla bazı oyuncularını kiralık oldukları takımlardan geri çağırma kararı aldı. Bu kapsamda Juventus'un geri çağırdığı isimlerden biri de Filip Kostic oldu. Kulübün sportif direktörü Cristiano Giuntoli, Venezia maçı öncesi Sky Sports İtalya'ya yaptığı açıklamada "Kostic ve Rugani'yi geri getiriyoruz, çok sayıda sakat oyuncumuz var" ifadelerini kullanarak durumu resmen duyurdu. Juventus'un bu kararı Fenerbahçe ile oyuncunun geleceği hakkında yapılan görüşmelerin ardından geldi. Sarı lacivertli yönetim Kostic'in bonservisini almayı planlıyordu ancak Juventus'un geri çağırma kararı bu süreci zora soktu.
Kostic'in turnuva sonrasında Fenerbahçe'de kalıp kalmayacağı ise hem oyuncunun performansına hem de Juventus'un yeni sezon planlamasına göre netlik kazanacak. Sözleşmesinde satın alma opsiyonu bulunan Sırp oyuncu için Fenerbahçe yönetimi hala umutlu. Ancak FIFA Kulüpler Dünya Kupası sonrası yapılacak yeni görüşmeler belirleyici olacak. Kostic'in performansı ve Juventus'un kadro planlamasına göre transferin yeniden şekillenmesi mümkün. Fenerbahçe cephesi ise oyuncunun yerini doldurabilecek alternatif isimler için de çalışmalarını sürdürüyor. Bu gelişmeyle birlikte Kostic'in durumu Fenerbahçe'nin transfer gündemindeki önemli başlıklardan biri olmaya devam ediyor. Taraftarlar oyuncunun takımda kalıp kalmayacağını merakla beklerken kulüp yönetimi süreci yakından takip ediyor. Yeni sezonda şampiyonluk hedefini mutlak olarak belirleyen ve bu doğrultuda güçlü, tempolu ve atletik bir kadro kurmayı planlayan Fenerbahçe transfer çalışmalarını sürdürüyor. Teknik direktör Jose Mourinho'nun talepleri doğrultusunda özellikle hücum hattında hız, çeviklik ve yüksek atletizm özelliklerine sahip isimlere yönelen sarı lacivertli yönetim aradığı profili İskoçya'da buldu. Fenerbahçe'nin radarındaki isim Celtic forması giyen Japon yıldız Daizen Maeda oldu. Bu sezon İskoç ekibinde gösterdiği performansla dikkatleri üzerine çeken Maeda, çıktığı 51 resmi maçta 33 gol ve 12 asistlik katkı sağlayarak ofansif istatistikleriyle öne çıktı. Sadece gol ve asist rakamlarıyla değil, aynı zamanda oynadığı dinamik futbolla da adından söz ettiren Japon futbolcu Celtic taraftarının gözdesi haline geldi. Maeda'nın en büyük avantajlarından biri çok yönlü bir hücum oyuncusu olması. Hem sağ hem sol kanatta görev alabilen Maeda zaman zaman santrfor pozisyonunda da etkili oyunlar sergileyerek takımına skor anlamında önemli katkılar verdi. Bu yönüyle Jose Mourinho'nun sistemine uyum sağlayabilecek ideal bir oyuncu profili çiziyor. 27 yaşındaki futbolcunun Celtic'le olan sözleşmesi 31 Mayıs 2027'ye kadar devam ediyor. Bu durum transferi zorlaştırsa da Fenerbahçe yönetimi oyuncunun performansı ve mevcut durumunu yakından takip ediyor. Transfermarkt verilerine göre Maeda'nın güncel piyasa değeri 11 milyon euro, ancak Celtic'in oyuncu üzerindeki beklentisinin bu değerin üzerinde olabileceği belirtiliyor. Fenerbahçe cephesi Maeda'nın hem fiziksel kapasitesi hem de hücumdaki üretkenliğiyle takıma büyük katkı sağlayabileceğine inanıyor. Yönetim transfer sürecini doğru adımlarla ilerletmek ve oyuncuyu yaz kampına yetiştirmek istiyor. Japon yıldızın kariyerinde Avrupa'da yeni bir sayfa açmaya sıcak bakması da bu transferde Fenerbahçe'nin elini güçlendiren bir etken olarak öne çıkıyor. Sarı lacivertliler hem kanat hem de forvet hattında fark yaratabilecek Maeda'yı kadroya katarak hücum rotasyonunu genişletmek ve yeni sezona güçlü bir giriş yapmak istiyor.
Gelişmeler önümüzdeki günlerde netleşecek. Sezonun sona ermesiyle birlikte Fenerbahçe'de kadro yapılanması hız kazanırken bazı oyuncularla yolların ayrılması da gündemde. Bu isimlerden biri olan Bright Osayi Samuel'in takımdan ayrılması artık kesinleşme aşamasına geldi. Sarı lacivertlilerle olan sözleşmesi Haziran ayında sona erecek olan Nijeryalı futbolcu Fenerbahçe yönetimiyle yürütülen yeni kontrat görüşmelerinden sonuç alamadı. Taraflar özellikle maaş beklentisi konusunda uzlaşma sağlayamadı. Osayi Samuel'in talep ettiği ücretin kulüp bütçesini zorlayacağı gerekçesiyle Fenerbahçeli yetkililer bu beklentiyi karşılamadı. Bunun üzerine 26 yaşındaki oyuncu kariyerine başka bir kulüpte devam etme kararı aldı. Hızı, güçlü fiziği ve her iki bek pozisyonunda da oynayabilme özelliğiyle dikkat çeken Osayi özellikle Avrupa kulüplerinin radarında bulunuyordu. Edinilen bilgilere göre Osayi Samuel'in yeni durağı büyük ölçüde netleşmiş durumda. Nijeryalı oyuncu İngiltere Premier Lig ekiplerinden Crystal Palace ile temas halinde. Aynı zamanda Fransa Lig bir takımlarından Rennes'in de oyuncuya ciddi ilgisi bulunuyor. Her iki kulüp de Osayi'nin serbest statüde olması nedeniyle transferi cazip bir fırsat olarak görüyor. Crystal Palace, Osayi'yi sağ bekte rotasyon oyuncusu olarak düşünürken Rennes ise onu ilk 11'de düzenli oynatmayı planlıyor. Oyuncunun menajeri aracılığıyla yürütülen görüşmelerde son aşamaya gelindiği, kısa süre içinde resmi imzaların atılabileceği belirtiliyor. Fenerbahçe formasını 2021 yılından bu yana giyen Osayi Samuel bu süreçte hem Süper Lig'de hem de Avrupa Kupalarında gösterdiği mücadeleci performansla taraftarın sevgisini kazanmıştı. Ancak yeni sözleşme konusunda yaşanan fikir ayrılığı tarafların yollarını ayırmasına neden oldu. Osayi'nin ayrılığı sonrası Fenerbahçe'nin sağ bek hattına takviye yapması bekleniyor. Yönetimin bu bölge için şimdiden alternatif isimlerle temas kurduğu ifade ediliyor.